Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ekiple beraber, yani Han Kanal, Gitarist T V, takım elbiseli oyuncu ve Pamir'le beraber. Ay nefesim kesildi. Çok fazla kişi var. Ee, Shark Bite oynuyoruz arkadaşlar. Hadi herkes joinlesin.
Duygu kullansın ama gemiyi bence.
Tamam.
Bence
Bu iyi mi Duygu, yoksa değiştirir mi tekneyi?
Ee, de- değiştir ya, şu diğer yatı al.
bence dört iyi ya.
Güzel olur.
Bu mu?
Ha, evet.
Daha büyük bir şey yok mu ya? Titanic yok mu?
Var ama battı.
Titanic yok ya.
<laughs>
<laughs>
Evet Samet.
Efendim.
Arkadaşlar çok tatlı gerçekten bu ya.
<laughs> Gördün mü beni?
Anam. Çekilin
Hayır.
Duygu gel.
dostlar.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Ya Samet çık ya.
Duygu dur.
Hadi oturun bir yere. Aha
Gidiyoruz.
Aha geliyor.
geliyor.
Geliyor şu anda.
İt balığı.
Ya üf, pis pis konuşma.
Hayır.
Hadi sür.
Gidiyoruz. Un.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
Allah Allah, bizim şöyle.
Dur ben de ben de oturayım bakayım.
Nerede, bakın şurada.
<laughs> Duygu saçma bir ateş edişimiz var.
Geliyor bize doğru. Bize doğru geliyor Allah'ım.
Nerede?
Lan
Oha.
Ya bu ne?
Duygu!
<laughs>
Abi
Duygu.
Kapattık ya.
Ya sana güvenmiştik ya.
kadın sürücü abi.
Nereye sürdün?
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar Duygu öldürdü bizi. <laughs>
<laughs> Yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Abi ben takla atarak vurdum.
Dönmedi. Dönmedi. Ben de böyle ortadan bir koydu.
Ya
Samet öldün mü?
yok köpek var.
Oha Duygu, çok güzel bir şey aldım. Bir dahaki tur çok şaşıracaksın.
Hadi ya.
Çok harika bir şey aldım Duygu. Çok beğeneceksin.
Tamam, bu sefer sen kullan bence, çünkü ben başarılı olamıyorum belli.
Bakayım.
Duygu
Evet.
Ben olayım ya.
olacak.
Oha.
Aa!
<laughs> Gösteremedi.
Duygu git.
Ne olur ben, ne olur, ne olur. Ya!
Aa.
Of!
Neyse.
Robber Killer.
Abi benimkine ver.
Hayır, Han kanalın şeyini göremedik.
Benimkine verin ya.
Duygu sen benim şey tekneme gel.
Hadi
Ha benimkine gelin.
Biz gelmeyek mi o an?
sana geleyim hadi.
Gel
<gasps>
Benimkine gelin.
kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu sen mi aldın?
Evet.
Çok
Tavşanı mı
Ne almış?
tatlı.
Kesin benim alacağım şeyi almış.
Ay ben bunu yerim şu an. Ben bunun üzerine binemem çünkü o kadar tatlı ki.
Aa ben de bunu almıştım ya.
Herkes aynı şey.
<laughs>
En
Anam çok
Çünkü
ucuz diye.
tatlı.
havası.
Hii, arkadaşlar bir dakika, ben bunu böyle bir şöyle uzaktan bakmak istiyorum.
Donut mu almış?
Çok aşırı tatlı.
Abi başkası sürsün. Başkası sürsün şunu. Vallahi bak elimden kaza çıkıyor.
Aha Oğuzhan geliyor.
Yok abi.
Ozan bu sen misin?
Hırrrr. Yok ben arkadan çıkacağım.
Lan oğlum ben niye <laughs> özürlüyüm?
Aşırı tatlı ya.
Abi bak kaza çıkacak elimden ama verdiniz varsa için.
Kim kullanıyor?
Abi ben kullanıyorum ama hiç güvenmeyin.
<laughs>
Abi düzgün kullan.
Ama çok yanlış
Geliyor.
Ay kıyma kıyma bize, çünkü bu çok tatlı bir şey.
kişi.
Kaan abi düştün mü?
Hayır arkadayım.
Hayır.
<laughs>
Nerede?
Samet ne yapıyorsun?
Ya burada.
<laughs> Yumurtanın üzerinde.
<laughs> Yardım edin.
<laughs> Samet düştü. Yumurtadan kaydı.
Yardım edin.
Lan kaçın kaçın.
Aa! Ya Allah sizi ne yapmasın, size bakmaktan şeye bakamadım.
Abi ben gayet iyi sürdüm.
Evet, köpek balığına kafa atarak.
<laughs> Abi taktik
Hayır.
Kimler yaşıyor?
Hayır.
Ah be kop.
Köpek balığına ye- yem olmak istemiyorum. Nerede köpek balığı?
Bak bak bak.
Aa ben öldüm.
Ben öldüm.
Kim öldürüyor sizi biliyor musunuz? Hangi köpek balığı?
<laughs> Hangi?
Sen?
Sen.
Evet benim.
Kaan abi bak bak.
Gayet gayet sakin.
Bak Kaan abi kardeşine bak.
Arkadaşlar.
Ne yapıyor burada?
<laughs> Şu an gidiyor.
Ha?
Şu an köpek balığını sürüyor.
Ya ben şu an var ya.
<laughs>
Ay.
<laughs> Bak bak. Ay yazık, uyuyan gezer.
Ben çok üzüldüm şu an bizim şeyimiz.
<laughs> Uyuya gezer mi?
<laughs> Uyuyan gezer.
Duygu nerede?
Ben şu an yıkık dökük şeyimizin oradayım. Tavşanın ka-
Ay gördüm. Üzüldüm
Aa,
kafası dönüyor.
lan.
Çok üzüldüm şu an.
onun onun başında ağlıyor.
Duygu se- senin için geldim.
Ay!
Duruyorum. <laughs>
Hayır git.
Allah Allah.
Neredesin göremiyorum da ya.
Ya köpek balığına git diyerek def, def
Kafam dikeldi, görmüyor musun?
<laughs> Baksana duruşa bak.
ediyor.
Görsem vuracağım da. Bak.
Aa, hemen şiddet.
Köpüş balığı. Anlaşma yapalım. Sen beni koru.
Ben nasıl koruyayım? Bir tane daha var benden. O, ben dursam o durmaz.
Sen onunla kapış.
Sağ.
Ha geliyor da zaten.
<laughs> Bak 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 bak.
Allah'ım ikisi de başımda. Arkadaşlar baksanıza. Çok fena başımdalar. İkisine de vurmak istiyorum. Vuramıyorum. Allah'ım. Öleceğim. Nefes alamıyorum. Çabuk çık yukarıya. Hayır.
Oo, adam kuyruk darbesiyle aldı ya.
Ya ama çok kötü bu köpüş balıkları.
<laughs>
Çıkıp da intihar edeceğim.
Dur ben de geleyim.
<laughs> Çok iyi
<laughs>
İyi olur valla.
bir örneksin Samet. Aferin sana.
Ben hadi ben ne olur ne olur ne olur ne olur. Hadi ama ya of ya.
Oley be!
Ah tamam, siz kesin. Kaçtınız abi.
Gerçekten ama bu bir haksızlıktır.
Hadi Oğuz göstersene tekneni. Aa, tatlı.
Aa! Aa nasıl bir tekne bu ya?
<laughs> Ay çok tatlı.
<laughs>
<laughs>
Bugs Bunny
Nasıl bir şey
Ben
teknesi.
abi?
ben kulaklarının ortasına oturacağım.
<laughs>
Samet.
Ben de yumurtaya.
Yumurtaya mı oturacaksın Samet?
Evet. Çok tatlı.
Aa Samet abi.
Heh.
Senin hareketleri görüyorum şu an şeyde. <laughs> Lobide. Hadi hadi geliyorum.
Hadi Duygu Titanic.
<laughs>
Oğlum bu olmaz, onda bu olmuyor.
Derere.
Aha.
Aa geliyor Pamir.
Katilimiz çıktı. Katil Pımir.
Geliyor.
Pımircik. Ay düştüm.
Lan ağırlık basıyor.
Lan batırdınız mı? Ne yaptınız?
<laughs> Ağırlık basıyor.
Bir dakika e, Duygu suya düştü Duygucum.
Harbiden ne oluyor? Çıkamıyorum.
Duygu hadi ya.
Hah.
Çabuk olun.
Çıktım.
Kur kur.
Marş ileri.
Marş ileri.
Lan!
Evet. Ne oldu?
Lan!
<laughs> Yumurtanın sarısı
Düştün mü?
Ulan birbirinizi tutmayın.
Kaan yarısı. <laughs>
Aha, köpek balığı ileride.
Samet sen gelirsin kanka, sana simit bıraktım.
Ay ne oluyor?
Ya ne bileyim.
<laughs> Kaan aldı lan simiti.
<laughs>
Lan! Lan dur.
Allah'ım ilerleyemiyoruz. Bir türlü köpek balığına gidemiyoruz.
Geliyor geliyor.
Vurun lan köpek balığını. Aa
Köpek
Lan kafa
Oğuzhan öldürdü bizi.
balığı!
atma.
Yok be oğlum.
Lan Allah'tan köpek balığı tanıdık çıktı Rıza Baba.
Köpek balığı. Bizi öldürme. Git başkalarını öldür.
Üstüne sürüyor değil mi?
Duygu nereden ateş ediyor?
Yandan. Ay!
Ne oluyor?
Öldüm.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yanladım, fark ettin mi?
Ya yanlamayı bırak, öldürdün bizi yine ya.
Ya. Ben de öldüm. Niye biz böyle kötü oynuyoruz?
Arkadaşlar bir vurmayın be. Bir yavaş vurun be.
Hakikaten bir konuşalım insan gibi. Belki bir şey diyecek. Kardeşim gel söyle.
Abi belki iki kilo hamsi iki kilo hamsi isteyecek.
Söyle kardeşim. Ulan konuşayım dedim ona da laf. Baba baba merhaba.
Hayır oğlum, iyi ki konuşmuyoruz. Köpek balığı şeyli konuşuyor yani. Agresif konuşuyor biraz.
Ya abi lügatımız bu, ne yapalım?
Lan gemi gel bizi al.
Ben öldüm.
Git.
Abi dur bir vurma be.
Siz de ölün. Ben öldüm mü?
<laughs>
Siz de ölün. Ben acımıyorum size şu an.
Ben yaşıyorum Duygucuğum.
Sen de öl.
Oo abi biri bayağı zıpkınladı beni şu an.
Pamir öleceksin şimdi Pamir.
Katil Pamir.
<laughs> Ah ah kim? Ya bu kadar sert vuran olsan abidir kesin.
Niye? <laughs> Bunu sen konuşalım mı?
<laughs>
Allah Allah.
Yalnız öldürdüm ha tek başıma.
Bravo.
Ölmüyor lan. Mesafe var arada tabii doğal olarak.
Oğlum vursana o sana. Bak şurada. Aşağıda.
Ya kolay sanıyorsun değil mi?
Evet. Bizi öldürünce
Pami. <laughs>
Of ya, niye ben olamadım ya hiç?
Neredesin?
Çok sinirlerim bozuk şu anda.
Abi buradan
Şunu öldürsene ya. Orada sıkıp sıkıp duruyor.
köpek köpek pahalı olan arkadaşları tebrik ediyorum.
Gitacı, gitacist. Gitacist. Bak seni gitarist de öldürüyor, haberin olsun.
Gitarist ne be? Ya gitarist ölmedi mi?
Katil Pamir.
Katil Pamir olabilir ama bir katil de sensin. Köpek balığı katili.
Abi şu Oğuzhan abi.
Hadi lan ölecek, çok az kaldı.
Ya gidiyorum ben ya. Ah.
Aa öldürdüm lan.
Oley!
Öldürdüm arkadaşlar.
Aa, burada parçalandı lan lobide.
Aha, hakikaten abi orada da parçalandı.
<laughs>
Bravo yani. Sadece ben ölmüşüm.
Bir de ben. Pamir zaten beni hemen.
Bir de sen.
E?
Duygu bir tur daha Duygu.
En sevdiklerimi önce alıyorum.
Yeter be yeter. Ne çok sevdiniz.
Duygu, Duygu son tur Duygu.
Tamam bak son tur. Bunda inşallah ben katil olurum.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Katil ben olurum.
İnşallah katil olursun.
Ben katil olmak istiyorum.
İnşallah sen katil olursun, ben de köpek balığı olurum.
Bir dakika, katil şanslarınızı söyleyin bana. Yüzde kaç?
Yüzde dört.
on sekiz.
on sekiz.
Benim de on sekiz.
Duygu.
Dört benimki.
Tamam benim yedi.
Tamam Duygu o zaman.
Tamam benim, ben olmam artık.
Aa, Allah'ım şükürler olsun.
Aa!
Şükür şükür çok şükür. Evet.
Allah'ım bir köpek balığı olmak için bu kadar.
<laughs> Ne, köpek balığı olmak çok eğlenceli.
<laughs>
Ben güzel köpek balığı olurum. Köpüş balığı. Bana burada şu an şey veriyor.
Göreceğiz.
Kaan gel Kaan.
Aa çok tatlı Oğuz. Bunu nereden
Oğlum bak bu
Aa o.
alıyorsun lan?
güzel ama bak bu güzel Samet.
Bu güzel. Kek.
İşte keşke Duygu yine şeye gitmeseydi.
<laughs>
Ne o?
Bizim
Doğa.
Kekten gemi şimdi görürsün.
botumuz çok güzel.
Bizim botumuz
Ya.
Şimdi görürsün.
harika. Bu defa harika bir bot aldık.
Ve şu.
Neden bensiz, bensizken bu botları alıyorsun? Neyse bakarım şimdi gelip.
Aa, bak benim elimdeki sizinkinin iki katı vuruyor.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim oturun, oturun, oturun.
Gidiyorum.
Nereye otur?
Otur, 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 otur.
Nereye otur?
Samet ne bakıyorsun lan orada?
Bir dakika abi, nereye oturacağımızı da göster.
Kardeşim bak orada han kanal var.
Sür sür.
Tamam. İni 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 now.
Ya.
İni now.
Abi. Deli sürüyor ya.
Samet çılgınsın Samet, çılgın.
<laughs> O Tokyo Drift gibi bak.
Baba geliyor geliyor arkaya bak.
İni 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 now.
Aa! Burada bir tane batık buldum.
Köpek balığı batık bulduğuna mutlu oluyor. <laughs>
Aa şaşırıyor.
Çok değişik. Bakayım dur, içinde yaşayan.
Uyumayın ula.
Samet azıcık şu şekeri alayım.
Arkadaşlar suyun altında Titanic'i buldum.
Bir şey diyeceğim. Pamir ne? Nerede Pamir? Solda yüzüyor çocuk, alsanız onu.
Samet abi sağ ol. Yanlaya yanlaya gezdiği için.
Nerede? He.
Arkanı dön düz sen git. Orada.
Düştüğünü söylemiyor ki.
Solda solda.
Pamir on, üç, iki, bir görüşürüz Pamir.
Aa, dur dur. Ah. Lan işte.
Pamir görüşürüz. <laughs> Pamir.
<laughs> Pamir almadan gitti.
Aa, aa, aklım çıktı.
Pamir.
O nasıl bir geliş?
<laughs> Ya öyle bir geliş yani.
Uyumayın ula. Kornaya basıyorum. Buna
Samet.
Samet!
çarparsak ne olur?
Samet bir dur da bakayım.
Hayır.
Yok yok kanka öyle bakmıyor, ben biliyorum.
Aynen.
<laughs>
Vurun vurun.
İnsan olsaydı baksaydı, Allah Allah.
Hayır. Hiç.
Sık sık sık.
Abi yakınlaş da vurayım bari Samet.
İ- İnsan olmamak benim mi suçumdu?
Hiç, hiç.
Tam yakınlaşıyorum.
Evet. Hep katil olmak istiyordun.
He, katil köpek balığı olayım. Köpek balığı olayım.
Şunları da bir yiyeyim de. Öldürdün mü?
Aa, insanları yiyor Samet, çabuk onları öldürelim.
Öldün mü?
Buradan
Yaşayan var
Ateş etseniz oğlum.
vurur mu?
mı?
Ben ateş edemiyorum Kaan abi. Sürüyorum hani.
Lan sür Samet sür.
<laughs>
Samet efsane vuruyorum, devam et.
Samet bir sağ bir sol yapsam mı daha mı iyi? Samet arkada lan lan.
Samet ağzını burnunu kırayım Samet.
Samet ağzını burnunu kırayım senin. Senin ağzını burnunu kırayım.
Efsane vurayım dediniz ya. Hani sağ sol yapayım dedin ya. Ben de durdum, bir şey mi yaptım dedim.
Ya Samet abi buna kim verdi ya direksiyonu?
Düz gitseydim keşke. Bak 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 izleyin.
Yaşayan var mı?
Valla biz öldük.
<laughs> Ben size demiştim çok pis katil oluyorum.
Nereye gidiyor lan o? Dur dur dur.
Git de diğer gemiyi öldür.
Duygu yanlış haritaya gidiyorsun. <laughs> Vallahi yanlış haritaya gidiyor. Obi'ye gidiyor Duygu.
Duygu yanlış yere gidiyorsun abi.
Obi başka obiye gidiyor.
Solda adam, solda, solunda.
Öldürdüm bir tanesini.
Duygu.
Bak son adam arkanda kalıyor. He orada. O açıdan döndün.
Sağ yap. Düz git. Düz git. Düz
Heh,
Ya üf, ben sizin tarifinizden anlayamıyorum.
git. Hayır.
heh, tamam düz git işte, gördün adam orada bak önünde.
Arka... Bak arkaya git biraz.
Sen görmeden mi oyunu anlamadım. Köpek balığı.
Hayır canım, suyun içinde düşenler de var. Onları da öldürüyorum.
Aha, ağzın üstüne girdi.
<laughs>
<laughs> Sana sürprizimiz var.
Oley! Ben kazandım arkadaşlar. İşte böyle köpek balığı olunur.
Kendine güven.
Ya bir şey diyeceğim. Samet kullanmasaydı bizim gemiyi kesinlikle sen kazanamazdın da hadi neyse.
Hı hı, tabii tabii.
Ya bırak yavaş yavaş.
Ben bir kere her zaman güzel oynuyorum köpüş balığını.
Samet Samet ehliyeti kimden aldıysa artık.
Sen de.
Evet arkadaşlar,
Ham,
Oo.
videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Hamsi'den almış.
Ne oley
Oley! Çok mutluyum.
Aa, bir tur daha.
ya? Ne oley'i? Biz üzülüyoruz bu duruma.
Ah.
Senin haberin var mı?
Ha, bir tur daha diyor. Bir tur daha.
Hayır.
Gitarist gibi gelse bir tur daha.
Hayır.
Tamam.
Hayır. Oynamıyorum.
Hayır, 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 bir tur daha bana ne lan?
<laughs>
Bana ne lan?
Tamam hadi tamam ya. Of.
<laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben cidden çok iyi oynuyorum. İki dakikada bitiririm, merak etmeyin.
Bir şey söyleyeceğim. Bu pizza şeysi resmen botu.
Evet.
Pizza bot.
Hayır, kek bu ya.
Bu şekerli şekerli bot.
Şekerlemek şekerleme ne pizza?
Kek bu şeker. Pizza ne alaka? Tuzlu oluyor pizza.
Ay şeyin, teknenin tadına mı baktın? <laughs> Hayret bir şey.
Ya şeker var üstünde, görmüyor musun?
<laughs>
Uy, uydusundan bir ısırık. Aha. Ana abi. Abi oturayım hemen şuraya bir.
Aa geliyorum hadi bak.
Aa, ben düşecektim. Allah'ım çok korktum. Arkadaşlar çok tatlı bir tekneyle geziyoruz.
Abi sürüşe bakar mısın abi? Böyle bir deli sürüş olabilir mi ya?
<laughs>
Ya ben kullanabilir miyim? <laughs>
Deli sürüşüm var.
Bize tek atsın.
Geliyor. Vah vahşi geliyor vahşi.
Nerede? Bak şurada ta.
Göz.
Gitsenize oraya.
Yok, ölürüz.
Abi biz adaya yerleş adaya
Samet.
Bir şuradan gideceğim ya.
yerleşemiyor muyuz?
Oğlum arkadan dolaşacağım.
Samet bak köpek balığı indiririm ha. İndiririm bak.
Bak.
<laughs> Rehin alıyor.
Bak indiririm ha.
Birini götürüyorum.
İn lan aşağı.
Haberiniz olsun.
Aha.
Daha bir kişiyi mi öldürebildin yani?
Evet.
Samet düştü baksana.
Bir, biri gitti.
Gel düzgün kullan bak. Bir daha kullandırma.
Oğlum oradaydı işte. Oraya götürüyordum.
Ya Samet gitsene artık.
Bak dümdüz önümüzde. Artık
Abi birini daha gördüm.
Vuramıyorum.
Geliyorum.
Birini daha görmedi. <laughs> Bence bizi gördü.
Kesin bizi gör. Yok bizi görmemiş daha henüz.
Biz böyle.
Oğlum vursanıza köpek balığını.
Vuruyorum.
yani daha ne süreyim? Şarkı açayım mı?
Birini daha götürdüm.
Dolsana.
Şarkı açayım mı?
Ay!
Bas gaza aşkım bas gaza.
Ay arkaya doğru uçuyorum sen sürünce.
Evet İsmail.
Kim vuruyor lan beni?
Vur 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 vur.
İsmail.
Çok iyi çok iyi.
Aha yerin dibine girdi.
Aha şimdi çıkacak.
Biraz uzaklaşacağım. Bu tehlikeli oluyor.
Alttan çıkacak. Söyleyeyim.
Hı hı, biraz ondan uzaklaşayım.
Aha gördüm. Şurada.
Ne tarafta?
Uzaklaşsan ne olur? Ben göremiyorum. Şu an ben asla göremiyorum.
Samet tam bir çılgın gibi araba kullanıyor.
Aha!
Merhaba.
Aha! Aa, vurun!
Arkada.
Nerede?
Of bak bak. Bu hareket biz bitirecek şimdi, izleyin.
Vaa!
Ah.
Ya of!
You know me now.
Ya yakalayamıyorum ya.
Hadi abi, çık abi. Çık yukarı.
Ça, ç, ç, ça.
Ya şu saçma şey nereden çıktı ya?
Samet hala arkamızda, kaç kaç.
Bırakmayacağım peşinizi.
Evet yetişemedim.
Lan vuruyorsunuz.
Vuruyorum vuruyorum yapıştır.
Allah Allah.
Pardon abi, kusura bakma. Aa, Duygu abi.
Samet çaprazında kal.
Ben
Ha.
Duygu abi.
şöyle şöyle öne doğru geçeyim de. Göremiyorum hiç.
Kanka ağlıyor ağlıyor, köpek balığı ağlıyor suyun içinde. Damlalarını gördüm.
Nerede köpek balığı? Köpüş.
Abi kaptan kaptana bak be.
Geliyorum Duygu.
Oğlum bizim ne kaptanı?
Of kafaya kafaya vuruyorum.
Köpüş.
Deneyin deneyin, kafaya kafaya vuruluyor.
Köpüş. Göremiyorum ki ben Deni. Nereye vuruyorsunuz?
Nerede Oğuz?
Kanka arada bir işareti çıkıyor, o zaman vuruyoruz.
Sarı.
Bende çıkmıyor da.
Bende de çıkmıyor.
Aa çıktı solda.
Solda mı?
Sola doğru. Aha.
Aa düşeceğim.
Samet abi aklımızı alıyorsun.
Vurun orada, o taraftaymış.
Ulan ne kaçtınız be?
Ya ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum iyi. Bak iyi tekneyle iyi oynanıyor, gördün mü sen bu?
<laughs> Ya. Hadi.
Az önceki de aynı tekneydi.
Kanka az önceki sen sen değildin. Seni bir atınca kendine gel.
Nerede ya?
Sarı işaret de çıkmıyor.
Aha, aha.
İyi iyi.
Aha şu aha.
Ay! Öldürün şunu. Öldürük. Şöyle ortaya doğru sıkayım.
Oğlum Kraken gibi şimdi kıracak gemimizi.
Kıracak oğlum, hadi artık yirmi saniye kaldı.
Kanka biz kazanıyoruz ki süre bittikten sonra.
Allah düşeceğim.
Aha abi üst.
Aa!
Hadi dibine girdim artık. Vurun şunu.
Vuruyoruz ya. Sürekli vuruyoruz. Hayret bir şey. Elimiz elma toplamıyor herhalde burada.
Of of Oğuzhan abi aktı orada, ne yaptın be?
Kardeşim affetmem.
<laughs> Maşallah avcı ya.
Bana affetmez Gallius derler. O kimse.
Aa, kim kazanıyor şimdi abi?
Abi noob değil mi bu?
Biz.
Oba.
Ne oldu köpek balığı?
O!
Aa, ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ya tamam susun.
<laughs> Burada tek başına hopluyor baksana.
Ya ben bunu niye kapatamıyorum? Burada değişik bir şey açtım ya. Ne oldu? Gitacım? Hı?
İki dakikada alırdın hani.
<laughs>
Kolay mıymış köpek balığı olmak he?
Ben burada ağlayacağım.
Ya ben nasıl öldürdüm ama ben en iyi köpek balığı ben oluyorum bir kere, bunu kabul et. Neyse artık videomuzun sonuna gelebiliriz bence.
Tamam kabul.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz.
Adam.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.